Hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif Doğangönül. Bugün sizinle olumlamalar hakkında biraz konuşacağım. Biraz sohbet edeceğiz. Biliyorsunuz ki olumlamalar bizim hayatımızda her an, her saniye yaptığımız aslında niyet, dilek ve bir çeşit duadır. Dua da aynı şekilde yaptığımız bir niyettir. İsteklerimizin evrene, Yaradan'a ulaşması için söylediğimiz her şey bir olumlama, bir niyet, bir dilek, bir duadır. O yüzden söylediğimiz her kelime çok önemli bizim için. Çünkü kendi istediğimiz niyeti, kendi istediğimiz düşüncenin olması için bunu Yaradan'a göndermek için yapıyoruz bunu. Yaradan'a gidip bize olumlu olarak geri dönmesi için yaptığımız eylemler. Burada dikkat edilmesi gereken şeyleri ben size madde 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 biraz sıraladım. Özellikle çevremde ve danışanlarımda, konuşmalarımızda gördüğüm o olumlama yaparken aslında yanlış söylediğimiz, doğru olmayan kelimeleri söylediğimiz şeyleri birazcık açtım ve bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Çok istiyorum kelimesiyle başlamak istiyorum. Çünkü biz bir niyet, bir dua, bir dilek dilerken hep istiyoruz. Önceliğimiz bu, değil mi? Ben bir araba istiyorum, ben bir araba çok istiyorum diye kullandığımız bir cümlede boşluk yaratıyoruz aslında. Araba istiyoruz ama neyi nasıl istiyoruz? Araba kırmızı mı olmalı? Araba spor mu olmalı? Araba yüksek mi olmalı? Araba ortalama bir modelde mi olmalı? Ben kırmızı spor bir araba istiyorum. Ben yeşil, yüksek bir arabamın olmasına niyet ediyorum gibi kullandığımız cümleler nokta atışı yapmanıza sebep olur. Evrene doğru şekilde göndermenize sebep olur. Ben bir ev istiyorum, ben bir evi çok istiyorum, niyet ediyorum dediğimiz kelimede tek odalı bir ev de evdir arkadaşlar. 5 odalı bir ev de evdir, 10 odalı bir ev de bir evdir. Ben geniş camlı, ferah ışık alan bir evimin olması için niyet ediyorum dediğiniz zaman yine nokta atışı yapmış olursunuz. Ne istediğinizi tam anlamıyla dile getirmiş olursunuz. Niyetinizi de tam oluşturmuş olursunuz. Bakın, insanlar konuşarak anlaşması için yaratılmış, özenle yaratılmış muhteşem varlıklar. Hepimiz böyleyiz. Bunu en iyi şekilde, en muhteşem şekilde kullanmamız lazım. Yani bizim bu boğazımızdan, ses tellerimizden çıkan o ses, dilimizde yoğrularak çıkan o ses var ya, çok sihirli. Ne kullanırsanız, ne söylerseniz inanın dönüp dolaşıp yine size gelecek.
O yüzden kelimelerinizde lütfen cimri olmayın. Kelimelerinizi bol bol kullanın. Çok çok kullanın. Nasıl istediğinizi lütfen kafanızda yaratarak, imajine ederek zaten hayalini kuruyoruz bunun. Bunu o şekilde dile getirin. İkincisi ise bolluk bereket gelsin kelimesi. Bolluk bereket gelsin kelimesini hep kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Çünkü hep bolluk ve bereketi seviyoruz ve istiyoruz. Bu çok doğal ve çok normal. Bolluk bereket derken çoğumuzun aklında tabii ki parasal anlamda bolluk bereket, işte evin şeyiyle ilgili, bereketiyle ilgili bolluk bereket. Bundan isteyerek, bunu niyet ederek yapıyoruz ama bunu kelimeye dökmüyoruz. Şimdi bolluk bereket derken de hastalığın da bolluğu var. Bolluk bereket derken de acının da bolluğu var. Bolluk bereket derken bulunduğun durumun da bolluk bereketi var. Yani aynı durumu stabil olarak bol bereket bir şekilde yaşayabilirsin. O yüzden ne istiyorsan bolluk bereket anlamında, parasal bolluk bereketimin benim ve bütünümün, bütünün hayrına olacak şekilde olmasını niyet ediyorum, istiyorum deyin lütfen. Çocuklarımın huzuru, mutluluğunun bolluk bereketini istiyorum, niyet ediyorum diyebilirsiniz. Evimdeki malzemelerin, evimdeki eşyaların, evimdeki yiyecek içeceğin bolluk bereketini niyet ediyorum diyerek lütfen kelimelerinizi açarak söyleyin. Bolluk bereket istiyorum, bolluk bereket istiyorum dediğiniz her şeyde evrende bir boşluk yaratıyorsunuz. Boşluk acıdan da gelebilir, size çekebilirsiniz. Hastalıktan da çekebilirsiniz ki Allah göstermesin. İyi olandan da çekebilirsiniz. Bunun lütfen sınırlamasını koyun. Ne ile ilgili bolluk bereket istiyorsun? Bolluk bereketin senin nereden gelmeli? Bu kelimeyi de düzgün kullanalım lütfen. Hayrıma ve hayırıma kelimesini çok kullanıyoruz. Bu olumlamalarda, dualarda ya da işte yaşamımızda. Hayrıma ve hayırıma kelimesi aslında iki farklı kelime. Benim ve bütünün hayrına olacak dediğimiz şey hayrına, onun olumlu olarak olması adına söylenilen bir kelimedir. Ama çoğumuz şunu söylüyoruz. Benim hayırıma olacak şeyi, hayırıma olacak şeyi dediğimizde hayır zaten başlı başına olumsuz, negatif bir cümledir. O yüzden bu kelimenin ayrımını yaparak lütfen niyetlerinizi ve dualarınızı edinin. Benim ve bütünün hayrına tüm güzelliklerin, barışın ve sevginin gelmesine niyet ediyorum. Mesela.
Bütünün hayrına olarak isteyin arkadaşlar. Bütünün hayrına demek ne demek? Ben kendim için yaptığım niyetleri aslında bütünü de ilgilendirecek şekilde yapıyorum. Çünkü ben bu evrende, bu dünyada tek başıma yaşamıyorum. Ben neyden etkileniyorsam çevremdeki ve bütün de aynı şekilde etkilenecek. İyi ya da kötü. O yüzden istediğiniz niyetin, dileğin, duanın çok güzel %100 şekilde işleyebilmesi ve %100 şekilde ondan tat alabilmeniz için kendinizin ve bütünün hayrına olacak şekilde isteyin. Bu da çok önemli. Hiç, asla, kesinlikle kelimelerini kullanmayın olumlama yaparken, dua ederken. Hiç böyle bir şey yaşamak istemiyorum diye bir niyette bulunmayın. Çünkü bu söylediğiniz kelime aslında başlı başına olumsuz bir kelime. Ve olumsuz olan kelimeler evrenle olan iletişimde olumsuz tarafa bağlanıp olumsuz şekilde geri dönecektir. Bunlar o kadar önemli şeyler ki bazen aslında çok doğru dualar, çok doğru niyetler ettiğimizi düşünüyoruz. Çok doğru şeyler söylediğimizi düşünüyoruz. Ama ne kadar ince şeylerden bahsettim farkındaysanız. Bu bahsettiğim şeyler bile sizin niyetlerinizin, dileklerinizin ya da olumlamalarınızın çok doğru yerden, çok doğru bir şekilde size gelmemesine sebep. Olumsuz mema kelimeleri var ya hani hep yaptım, yapma, etme, söyleme gibi bu mema kelimelerini olumlamalarda, his yüklemelerinde, dualarınızda, niyetlerinizde lütfen barındırmayın. Ben üzülmek istemiyorum gibi bir niyet edebilirsiniz. Ben artık üzülmemeyi tercih ediyorum da bir niyet, bir dua, bir dilektir. Ama onun yerine ben iyi olmaya hazırım, iyi olmak için evrenden bunu çekiyorum, bu enerjiyi çekiyorum demek. Ben şu an bu cümleyi tamamıyla kendi kafamdan uyarlayarak söyledim. Bu olumsuz cümleyle olumlu cümlenin farkını yaratmak için, anlatmak için. O yüzden üzgün olduğunuz bir olumsuzluktur. Bu bir kelime olarak bir olumsuzluktur. İstemiyorum demek yine mema ekini kullanarak yaptığınız bir olumsuzluk ekidir. Onun yerine iyi halinizi, iyi olduğunuz halinizi şimdi ve şu anda istiyorum derseniz o zaten size o şekilde geri gelecektir. Evren yaratıcı, yaradan sizin zaten şu an üzgün olduğunuzu görüyor. Ama bunu evrene ulaştırırken üzgün olmak istemiyorum yerine iyi olmayı tercih ediyorum. İyi olmak için buradayım, şimdi ve şu an istiyorum demeniz çok daha güzel titreşimli, pozitif titreşimli ve yüksek titreşimli kelimeler olduğu için daha iyi ve daha hızlı gelmesine sebep olacaktır.
Olumlamalarda, dualarda ve his yüklemelerinde yaptığımız en büyük hatalardan biri de ben iyi olacağım ya da gelecek ekiyle konuşmak. Gelecek ekiyle konuşmaya gerek yok. Çünkü biz şu an yaşıyoruz. Biz şimdi yaşıyoruz. Gelecekle ilgili beklemiyoruz istediğimiz şeyi. Duayı da öyle, olumlamayı da öyle, hisleri de öyle. Şu an istiyoruz. O yüzden şimdiki zaman kullanmaya mutlaka özen gösterin. Ben iyi olacağım diye yapacağınız bir dua evrende şu boşluğu yaratıyor size. Ne zaman iyi olacaksın? Ne zaman? Bunu söylemedin, bunu kaçırdık. O bu şekilde askıda kalıyor işte. Askıda kaldığı için de dönüp dolaşıp gelmesi, yine bizi bulması mümkün değil. Ben şimdi iyi olacağım, ben şimdi iyi olmayı tercih ediyorum ve bunu istiyorum dediğiniz zaman şimdi ve şu an ekini kullandığınız için evren, Yaradan artık hangi inanca sahipseniz ve nereye bağlıysanız aynen şu şekilde oluyor. Şu an iyi olmak istiyor ve şu an iyi olmalı. Kullandığımız kelimeler çok önemli. İşte her söylediğimiz şey, bizim söylediğimiz her titreşim, her düşünce çok sihirli. Bunları kullanarak, bunları kullanmaya özen göstererek lütfen tekrar deneyimleyin ve tekrar bakın bakalım hayatınızdaki değişiklikler nasıl oluyor, nasıl olacak. Bana yazmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım lütfen. Yaşadığınız ve dikkat ettiğiniz, etmediğiniz yerler nelermiş, bunlar da yorumlarda buluşalım. Bir bakalım. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey muhteşem geçsin. Bay bay.